Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CS 1.6'ya nasıl mod indirir açıklamada verdim. Linki şuraya yapıştırıyoruz. Dosya indir var, buna tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor, bekleyin. Canlı basıyoruz buna. Dur la bakayım, tekrar açayım bir. Tamam mı? Ve enter'lıyoruz. Bak. Saklı diyoruz. Bu çıkıyor. Bunu indiriyoruz. Ve sağ tık yapıyoruz. Burada kopya var. Kopyalaya basıyoruz, tamam mı? Sonra CS'ye sağ tık yapıyoruz. Dosya konumuna tutuyoruz. Tamam mı? Şöyle bir buraya atıyoruz. Bir de bakın yukarı çık. Bak şu var ya, CS Trike. Oraya giriyoruz, buraya atıyoruz. Sonra oyunumuzu açıyoruz. Hemen nerede? Ha. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Çalan kahve yerine koy lütfen. Yerine koy lütfen. Ya sesi geliyor mu? Geliyor mu sesin? Ben geliyor mu sesin la? Geliyor tamam. Bekir Gökalp Game. Bak. New game. Buraya basıyoruz. Tamam mı? Hemen bitsin de şu. 8 gündür video yayınlamıyorum ya. Ha.
Açtık. Sempatiko ne alaka bunun? Maçı sempatiko vermiş lan. Maçı sempatiko vermiş. Bak F1'e basıyoruz. Bak. F1'e bir kere bastık ya. Bak görünüyor. Baba baba bizim karakter duvar arkasına gidiyor. Hemen bir yer oynak. Vallahi öleceğim. Ya. Tekrar yap çünkü ben hile gösteriyorum. Öyle normalde ölmem. Dur bakayım maçı tekrar sempatiko verecek mi acaba? Ha maçı yine sempatiko veriyor. Ne lan sempatiko yani bu taktik. Bak F1. Yok lan F1. F1'e bastım ya. Bak böyle. Bak şimdi. Silahın içi görünüyor bak ben. Oo kafadan. Çaldın o kalbi. Çaldın o kalbi. Yerine koy lütfen. 3 kişi. Pata pat. Şu mu lan? Görmedik seni sanki. Çaldın o kalbi. Oğlum seni ya. 4 kişi. Be be be. O ne oğlum? Boru mu çıkarttın lan sen? Bak şatkanın içine falan da görebiliyoruz. Çaldın o kalbi. Yerine koy lütfen. Otur. Ha, bizimkilermiş lan yarım saattir beni. Sıkılmadım. Çaldın o kalbi.
Bu ya. Ha ha ha. Sapatiko mu? Ben de benim kaç kilim? 5 kilim var. Boru çıkartıyor bak. Vallahi boru çıkartıyor ha. Çaldığım kalbi yerine koy lütfen. Gel lan buraya. Sorun. Görürüz. Bunu biliyorum. Ama ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bekir Gökalp Game hashtag. Hashtag Bekir Gökalp Game. Hashtag'imiz var artık. Lan artık bitsene. Lan lan lan. Mouse takıldı. Heh. Lan açsana artık. Ne? 4 mermi bu. Double. Arkadaşlar. Bu video